30. level olamayacağız muhtemelen ama biraz 30. level'a yaklaşalım. 28. gündeyiz arkadaşlar. Şu mega çekilişli mücadeleden bir tur yapmak istiyorum. Gün içerisinde kendim yaptım da <clears throat> artık sizinle de bir kere yapmak istiyorum. Bir kere olur, iki kere olur, artık kaç kere olursa. Bakalım hangilerini seçelim. Şunu almam lazım ya. Şunu çok seviyorum. Seni bir alalım gel. <clears throat> Sonra sen alalım gel. Bir sonraki alacağım kartlar 3 şu ve şu. Almazsa eğer. Aldı lan birini. Şunu da alma. Ne olur. Gözünü seveyim alma. <clears throat> Tamam, bunu ben alıyorum. Sonra ne alalım? Şunu alalım. Şu ikisini arka arkaya sürebilirsem süper olur. Sonra bakalım ne alsak ne alsak ne alsak. Şunu almayı düşünüyorum ama. Şunu alayım. Bir tane de şunu alayım. Savunma hattı için. Bir tane de hücumda oyalayacak kart lazım. Hücumda oyalayacak kart ne olabilir? Sen olabilirsin aslında. Sen gel. Bir tane de sabit almam lazım. O almayacaksa ben şunu alacağım. Sen alalım. Ortalamamız düşük ama bakalım neler yapacağız. Bu oyundan sonra şu sesi biraz kısacağım. Oğlum sol tarafı komple bıraktım lan. Niye öyle bir şey yaptım? Neden ki? Yani sol tarafı biz düşüreceğiz muhtemelen. Ve düşürdük. Şu sağda bırakayım. Bu kartı çok seviyorum ya. Şu morluyu. Bir tane alabilsem çok süper olacak da. Yok. Alamıyorum. Bize hiç doğru düzgün kartlar vermedikleri için. Pekka maşallahım var ha. Sağa sola yıkarak geldin. Fark etmez kardeş, fark etmez. Biz de bu tarafı yıkarız.
Excuse me, don't you know who I am? You asked for it.
Şunun bir atımlık canı kaldı. Bakayım düşecek mi diyecektim. Düşme. Boş ver. Bence gerek kalmadı ona. İlk oyunumuzu gayet net bir şekilde kazanıyoruz diyecektim ki daha kazanmamışız.
Bence kazandık ya. Şöyle bir tane oyalama hamlesi şuraya bırakayım. Sonra hemen senden bir tane bırakacağım. Hazır ol, hazır ol, hazırsın ve bıraktım. Şöyle de bir tane sağlı sollu bırakayım ki oyalasın gelenleri. Bizim sağ taraf düşecek lan. Biraz daha hamleli mi oynasak? Kazandığımız maçı veriyor muyuz şu an? Bana mı öyle geliyor? Şundan bir tane daha bırakayım hemen şuraya. Oyalasın. Kazandığımız maçı az kalsın veriyordum ya. Çok kalabalık geldiler oraya. Bu oyunun en çok sevdiğim yanlarından biri heyecanı hiç düşmüyor. Bakalım ne verdin bize. Kartopudan bayağı bir şey kasmışız. Gayet güzel. Her zamanki gibi bize bir altın verdin. 100 tane. Gayet güzel. Evet, yeni oyunumuza hemen hızlıca geçiyorum. Şu ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim. Şunu bir tur alayım. Seviyorum birader. Gerçekten seviyorum. Hadi dayı oğlu sen de al. Seni alsam. Sonra seni de alsam. Sonra şu iskeletleri alacağım şimdi. Bir boşa düşerse şu iskeletleri alacağım. İki tane alıyoruz değil mi? Hadi canım, iskeletleri aldı. Sıkıntı yok. Seni ve seni aldık. Bize bir tane yerde ani savurma yapacak adam lazım. Seni alacağım o yüzden. Seni de aldım. Şimdi yere sabit koyacağımız bir şey lazım. Şu olabilir mesela. Seni alayım. Sonuncu hamlemize ne alsak, ne alsak, ne alsak. Saldırı var, şey var, savunma var. Hava savunması yok mesela. Hava savunması alabiliriz bir tane. Hava savunması ne olur, ne olur, ne olur. Hava savunması olmasa bile seni alabiliriz. Hadi bakalım. Şanssızlık yapmazsak bunu da alırız gibime geliyor ya. Sana da bol şans canım. Şu an biraz gülücük koydun ama anlamını çözemedim. Beni bir korkuttun.
Hı? Cadının üstüne düştü. Senin arkana şunu bırakabilsem çok süper olacak be. Gerçekten. Ama bırakamadık. Yazık oldu. İşte bu yüzden seviyorum ya. O tarafta takılıyorsunuz. Tek tek. Senden bir tane daha gelse süper olur da. Yok işte. Bizim bir taraf açık kaldı. Bir taraf çok açık kaldı. Bir taraf düşüyor arkadaşlar. Düşme, düşme. Bir taraf düştü ya. Şu birin altına düşse biz rahatlayacağız da birin altına bir türlü düşüremedik. Muhtemelen sol kanat bizim düştü. Ve birin altına da düştü, gayet güzel. Sol kanadı ellemeyecektim de vazgeçtim bir an. Bizim sağ kanat da düşer şimdi. Muhtemelen bu oyunun gitti arkadaşlar. Üzgünüm ama bunu söylemek zorundayım, gitti oyun. İstediğimizi yapamadık. Şu altın kalpli... <coughs> Altın kalpli şövalye. Ne altın kalplisi? Altın süvari mi diyeyim artık, ne diyeyim? O bizim bütün dengeleri bozdu. Sıkıntı yok. Yeni oyuna hemen hızlıca giriş yapalım. Şu ne vermiş bunu bir bakalım. Altın vermiş. Ne alalım, ne alalım, ne alalım bakalım. Şöyle seni bir alalım hemen. Sonrasında <clears throat> şu domuzcuklar nerede? Domuzcuk var mı? Domuzcuk alacağım ya. Hadi. <clears throat> Aa, bizim şeyin birini aldı. Sıkıntı yok. Biz de şunu alırız. Sonra şunu alırız. Şunların birini benim almam lazım. Seni alalım. Sonra seni de alalım. Bize bir tane de ağır top lazım. Ağır başlı. Ağır başlı kim var? Sen varsın. Tabi bize yere sabitleyecek de bir şey lazım. Seni yere sabitleyeyim. Seni ağır top olarak alayım.
Ortalamamız da bayağı düşük aslında ya. Sen alsam nasıl olur? Çok saçma bir el yaptım ama bakalım. Sonuç nasıl olacak? Mesela hiç havası savunmamız yok yine.
Doing it for the fam. You asked for it.
İyi, sol kanadı çökerttik. Buradan sonrasını sağ kanat düşünsün. Şöyle ortaya bir koyayım bir tane. Gelen ortaya girsin. Bir moral bozukluğu da yaratıyor ama ya. Tam yani hazırlık yapmışsın. Gireceksin oyuna, bir anda buradan başka bir şey çıkıyor. Dayıoğlu düşürsene onu hadi. Hadi bir düşür. Düşür. Kale gitti. Sen düşürene kadar.
Excuse me, don't you know who I am?
Şaka maka orada bayağı hasar verdik. Hani biriniz de doğsanız mı diyorum ya biraz hızlı.
What up? Future King over here. Oh, Guardian!
Bizim ikinci taraf da göçüyor. Göçmek üzere. Bir an önce deli dehşet hamleler yapmamız lazım gerekiyor ama hala yapamadık.
You asked for it.
Elinizdeki oyun nasıl verilir adlı çalışmam buydu arkadaşlar. O oyunda gerçekten biraz kötü olabilirim ya. Son oyunumuzu da yapalım bari. Son oyunum diyorum, yenileceğime eminmişim gibi. Bir bakalım neler var neler var. Seni bir alayım. Seni de alayım.
Bana düzgün bir hava savunma ver artık ya. Seni alayım. Herkes seni çok övüyor. Seni de alayım. Bizim ortaya atılacak bir tane iksir almamız lazım. Seni alsak. Sonra seni de alsak. Şu altılık daha iyi alma, gözünü seveyim, onu ben alayım ya. Diyecektim, almadı zaten. Bizim bir tane de yere sabitleyecek bir şey almamız lazım. Şunu alayım. Bence güzel destek vurdum da bakalım. Anlarız şimdi nasıl bir deste olduğunu. Şövalye orayı halledersin. Bence iyi galibiyet aldık ha. Galibiyet aldık diyorum bak. Hemen gene erken konuştum ya. Şu çıksın. Arkasına ikisini süreceğim. Böyle bayağı güçlü oluyor. Şöyle yanına süreyim. Orayı düşürdün sen. Harikaydın birader. İyi bari bu oyunu aldık. Evet arkadaşlar, bu oyun bizdeydi. Hemen hiç bekletmeden diğer oyuna geçeceğim. Muhtemelen bunda altın verecek. 28. gün çok bereketli değildi ya. Bakalım bu oyunu kazanabilecek miyiz? Almak istediğim iki tane kart da yan yana şu an. Hatta 3 tane. Hadi dayıoğlu. Al birini. Almak istediğim kartlardan birini aldı mesela. Seni alayım. Arkasına seni de alayım. Taş yuvarlayan dayıyla iyi kombin oluyor ikisi. Seni alacağım. Kaybolma Pikachu. Seni aldım. Bir tane yer savunması için seni de aldım.
Sonra cıma. Seni alacağım. Seni aldım. Bir tane de şöyle yer savunmacı alsam sen alayım ya. Seni ve seni alasım var şu an. İkinizi. Şu da güzel. Şunu da seviyorum. Hadi al bir tane daha. Seni aldım bacım. Sonra şunu alma lan. Şunu ben alayım. Şunu mu şunu mu şunu mu şunu mu? Yer savunmamız hiç yok. O yüzden seni alacağım. Haydi bakalım. Hızlı bir giriş yaptık ama. Hoppa. Seni bayağı bir oyalar bu. Seni de şu oyalasın. Sen oyalarken biz de şuradan sıkalım diyecektim de sıktırtmadım. Şunu indirebilir misin? Rica etsem. Çok güzel. Orada bayağı bir hamle şansı elde ettik yalnız ha.
Eyes on me. Nice to meet you.
Şu an şeylerimiz eşit gibi bir şey. Hadi ya. Bu boşa gitti. İkimizin de hasarları eşit. Bizim sol taraf düşer. Sağ taraf düşer pardon. Sağ tarafa bir şey yapamayız bence. Ama şunu şöyle yapabilirim. Size şöyle bir sürpriz yapayım. Biz bu oyunu kaybettik ya.
Kaybettik derken bir anda oyun döndü bence. Hadi <laughs> son anda. Biz bu işte kötüyüz ya. Gerçekten kötüyüz. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.